Hepinize merhaba arkadaşlar, Tangul oynayacağım. Ya az önce video çekiyorum, annemin sesi yüzünden bozuyor. O kadar ben burada sadık dost yani ay artık öyle alışmışım işte. Böyle ne güzel bak şuradaki hayvanı aldım. Cikcikleyen annemler yüzünden bozuldu. Ben bu yüzden başka bir odaya geçtim, kapattım. Oyun kasıyor gıcık. Bundan alacağım. Artık alabiliyorum, petim var çünkü. Şundan alacağım. Açacağım. Bir tane neyden alayım? Bir tane bundan aldım. Bir tane Nero alayım. Oreo ama Nero. Acılı noodle alalım. Bir de acılı noodle alalım. Şaka mı bu? Şunları alacağım diye seksen param gitti, Allah kahretsin. Bu arada bunları ben yiyorum. Bunlar çünkü hayvanım için, hayvanım. Bunu ben yiyorum. Şimdi birazcık daha yanına. Bir de eve sipariş vereceğim.
Lulu isimli. Bay çikolatası beş yüz. Uçacağız, bir şey yok mu? iki yüz elli. Sipariş ver. Bir dakika, kapıyı açacağım. Açtım. Hepiniz arkadaşlar, benim, benim bu videomdan bu kadar olsun. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.